Arkadaşlar kan uyuşmazlığı diyoruz. Geçen ders kan gruplarını işledik. AB0 sistemini anlattık. RH sistemini anlattık ve RH sisteminin içerisinden kan uyuşmazlığı diye bir konu da çıkarttık işin açıkçası. Ne demek bu kan uyuşmazlığı? Annenin negatif olduğu, babanın pozitif olduğu durumlarda çocuğun da pozitif olmasıyla kan uyuşmazlığı çıkar. Arkadaşlar çocuk RH pozitif olursa anne çocuktaki RH antijeninin farkına varır. Normal şartlarda anne ile çocuğun kanı karışmaz. Ama ve lakin gebeliğin son haftalarında 40 haftalık bu yolculuğun 37-38. Haftalarında plasentadaki çatlaklıklardan RH antijenini fark eder anne. Anne bu antijeni fark edince hemen ona karşı antikor üretir. Lakin ilk çocuk doğduğu için bundan etkilenmez. Annenin kanında artık RH antikoru vardır. Her zaman bir antijeni gördüğü anda çökelecek bir antikoru vardır. Gel zaman git zaman ikinci çocuk olsun. İkinci çocuk da pozitif olduğunda anne hazır antikorlarını çocuğa gönderir. Daha gebeliğin ilk haftalarından, ikinci, üçüncü ayından itibaren bu antikor çocuğun kanına ulaşınca arkadaşlar çocuğun kanında antijenle antikor bir araya gelir ve çökelme meydana gelir. Pıhtılaşma oluşur. Biz buna kan uyuşmazlığı deriz. O zaman neymiş? Anne negatif, embriyo pozitif olursa oluyormuş. İlk çocukta olmuyor, ikinci çocuktan itibaren gözükür. Burada iki durum var olasılık olarak. Baba homozigot pozitifse, büyük R büyük R ise ikinci çocukta mutlaka gözükür %100 ihtimalle. Çünkü birinci kesin pozitif, ikinci de kesin pozitif, o zaman %100 olur. Ama baba heterozigotsa işin içine olasılık girer arkadaşlar. Birinci çocuğun negatif olma ihtimali vardır. Buradan küçük, buradan küçük R alırsa. Negatif olursa çocuk olmaz. İkinci çocuk, birinci çocuğun pozitif olma ihtimali de var 1/2. Eğer bu çocuk pozitif olur da ikinci çocukta tekrar pozitif olursa yine kan uyuşmazlığı çıkar. O zaman size babası heterozigot, annesi de negatif derse şöyle diyeceksiniz. İlk çocuğun pozitif olduğunu verirse ikinci çocuk %50 kan uyuşmazlığı diyeceksiniz. İlk çocuğu söylemedi. Baba heterozigot, ana negatif dedi. Bunların çocuklarında kan uyuşmazlığı görülme ihtimali dedi ikinci çocuğunda. 1. Birinci çocuğun pozitif gelme 1/2 diyorsun. İkinci çocuğun pozitif gelme 1/2 diyorsun. İkisini çarptığında da %25 gibi bir rakam çıkacak arkadaşlar. Evet, durum bu. Var mı burada problem? Yok. Geçiyorum şimdi. Biz kan gruplarını bitiriyoruz aslında genel olarak. Sorularını çözmedik ama bilgilerini verdik. AB0'ı bitirdik, RH'ı bitirdik. Şimdi kan grubunu nasıl belirliyormuşuz? Bunların birkaç tekniği var. Kan serumları diye bir şey duydunuz mu? Antikorlar. Az önce elimdeydi, değil mi? 3 tane şişe vardı, onu götürmüşüm. Keşke burada olsaydı, yine kullandık. Bu 3 serum, birine anti A diyoruz, diğerine anti B diyoruz, ötekine de anti D diyoruz. Yani antikordur arkadaşlar.
Şimdi vatandaştan kan aldık. 3 damla kanı buranın üzerine yerleştirdik. Üzerine anti A damlattığımızda çökeliyorsa bunun anlamı şudur bak. Anti A, şu A antijeni var kanın içinde. Antikoru damlattığında bununla antijenle antikor etkileşir ve kan pıhtılaşır. Biz buna çökelme oldu deriz. Çökelme olma işaretini artıyla gösterelim bakın. Eğer A'da çökeliyorsa A grubudur. B'de çökeliyorsa B'dir. İkisinde de çökeliyorsa AB'dir. RH'da çökeliyorsa pozitiftir. Çökelmiyorsa da negatiftir bak. Hiçbirinde çökelmemiş. Bunun anlamı nedir? Hiçbirinde çökelmediyse hiçbir antijeni yok bunun. Ondan arkadaşlar RH negatif olur. Eğer bunda çökelip, bunda çökelmeyip bunda çökeliyorsa A antijeni var, B yokmuş. RH antijeni varmış, o zaman A pozitif olur. Bunda çökelip diğerlerine çökelmesi A negatif olur. B'de çökelip diğerlerine çökelmesi de B negatif olur arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bir de soru var aşağıda. Bakın hem AB0 ile hem de RH ile ilgili kaç farklı genotip yazabiliriz? Bu soru nereden aklıma geldi derseniz arkadaşlar, bu sorunun geldiği nokta şu. Bakın burada kaç tane yazabilirdim ben? 5 tane. 18'e kadar yolu varmış aslında. Pardon, 8'e kadar. Hepsini yazmadım. Ondan o soru aklıma geldi. AB0 ve RH ile ilgili kaç farklı genotip, kaç farklı fenotip yazılabilir dedik. Geçen haftadan hatırlıyorsunuz. AB0'daki fenotipleri söylüyorum. A var, B var, 0 var. Bir de AB var eş baskın olduğu için. 4 tane değil mi? Ha, buraya geldim. 2 tane de RH ile ilgili var. Pozitif, negatif diye değil mi? 2 kere 4, 8 farklı fenotip çıkar. Bak FC dediğimiz fenotip bu arada. Ötekinde ne olacak arkadaşlar? Öbüründe de genotipi bulalım. Bak bunun genotipini nasıl bulmuştuk? Geçen haftadan hatırlıyor muyuz?
Hatırlıyoruz.
N çarpı N artı 1 bölü 2. Neydi peki söyle? Hatırlamıyorsun demek ki. N çarpı N artı 1 bölü 2 diye bir formül vermiştik. Burada N sayısı bak 1, 2, 3. 3 çarpı 4 bölü 2'den kaç yapar burası? Şu 6 yapar değil mi? Çarpı. Burası kaç yapacak? 2 taneydi burada da gel. 2 çarpı 3 bölü 2'den 2 de burası yapacak. Bak burada hep Fransız aldığımız olaya. AB0 sisteminin genotiplerini şöyle yazayım bak. A, A, A0, B, B, B0, 0, 0, A, B. Kaç tane genotip yaptık? Bakın toplayın. 6 tane değil mi? Ha, çocuklar maşallah ya. 6 tane.
Evet hocam.
Bunun bir tekniği var. N çarpı N artı 1 bölü 2 diyorsunuz. 6. 3 tane de genotip var. Şurada 3 olacak. Düzeltiyorum. Neden 3 hocam? Bak büyük R, büyük R 1, büyük R, küçük R 2, küçük R, küçük R. 3 tane de buradan var. 3 çarpı 6'dan 18 mi yapıyorsun? Yani 18 tane de genotip yazabiliriz arkadaşlar. Evet. Var mı sormak istediğimiz? Yok. Bu kadar. Yeter.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.